Oh. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün eşimle beraber dışarı çıktım hava almaya. Evde canımız sıkıldı. Bugün İzmir'de havalar çok güzel maşallah. İzmir'de baya bir yağmur yağdı. Şiddetli yağmurlar var İzmir'de arkadaşlar. Bak maşallah yağmur yağmış. Ne kadar güzel yeşillenmiş, su içmiş. Karınları doymuş. Arkadaşlar bunlar taşlar. Bunlar çok güzel taşlar. Böyle belediyemiz sağ olsun bunları buraya ağaçların dibine döktürmüşler işçilere. Ve karıncalar ağaçları yemesin diye. Çok güzel maşallah. Şu ağaçlar da çok güzel arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel ekilmiş, bitmiş. Çok güzel. Güzel. Evde sıkıldık arkadaşlar. Eşim, haydi hanım dışarı çıkalım. Hem yürümüş oluruz, hem gezmiş oluruz. Ben bir çay içelim arkadaşlar. Eşim bana söyledi sağ olsun. Şimdi eşimle beraber çay içmeye gidiyoruz arkadaşlar. Bakın çok güzel, bak hava çok güzel bugün. Bugün çok güzel havalar arkadaşlar. Bak Ekoş, yağmur yağdı, nasıl yeşillendi değil mi? Nasıl güzel oldu. Bakın arkadaşlar, bak çiçeklere, çiçekler de bitmiş. Buna kır çiçeği diyorlar arkadaşlar. Çok da güzel. Beyaz kır çiçeği. Evet arkadaşlar, bugün eşimle beraberim. Beraber oturuyoruz şu anda parkta.
Ya beni böyle çekmesin.
Evet arkadaşlar. Otur böyle.
Evet arkadaşlar, bura ana cadde. Şu, maşallah ağaçlar da çok güzel. Yeşillenmiş. Evet arkadaşlar, burada da aynısı yine burada da var. Şu e, ağacın dibine dökmüşler arkadaşlar, karıncalar yemesin diye. Şurada da güzel bir bahçe var. Evet arkadaşlar, şurada beyaz taş. Aynısını yine ağacın dibine ağaç ekmişler, dibine dökmüşler. Karıncalar yemesin diye arkadaşlar. O kahverengi, bu beyazı. Bu beyazı. Evet arkadaşlar, bu kahverengi. Bakın çok güzel bir kahverengi. Bu bunun kahverengisi. Evet arkadaşlar, bu kahverengi. Evet arkadaşlar, burada alışveriş merkezi var. Ee, şurada da şunları yapmışlar arkadaşlar. Aynısını yapmışlar. Böyle geliyor. Böyle geliyor. Böyle geliyor. Şurası beyaz taş arkadaşlar. Ee, bunun burası, bu da aynısı. Bu, bu siyah renk. Ben renkler pek e, tanımıyorum arkadaşlar. Renk körlüğü var bende. Onun için tam olarak seçemiyorum arkadaşlar. Burası böyle. Böyle geliyor. Aynı, aynı şeyler yapmışlar. Evet arkadaşlar. Burası da aynı böyle. Bu da kahverengi, ağacın dibine dökmüşler. Kahverengi arkadaşlar. Bunlar da aynı. Şunlar da aynı bembeyaz. Burası da aynı kahverengi. Yapmışlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aynen böyle çok güzel. Evet arkadaşlar, burası da aynı böyle kahverengi. Arkadaşlar bana abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.